Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün alışverişe çıktık.
Evet.
Yani minik bir alışverişti ama aldıklarımızı sizinle göstermek istedik. Onun için kısacık bir video çekelim dedik. Ver bakalım. Bugün görür görmez şöyle bir oyuncak aldılar. Ver anneciğim. Şunları. Birisi Hulk, birisi Batman.
Ben de bir gösterelim ya.
Böyle.
Bakayım bu. Al, bu seninkisi. Öyle değil aşkım. <clears throat>
Ay! Pederi de çıkıyormuş lan bunun.
Ver bakayım. Dur. Takılır o. Ama sen bunun burasını çıkarma, tamam mı? Evet.
Ay bu pederini de mi çıkıyor?
Bilmiyorum ki. Çıkıyormuş ama sen çıkarma. Al bakalım. Gösterin.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Birisi Hulkçu, birisi Batman'ci.
<laughs>
<laughs> Birer adet bunları aldık. Bunları görür görmez istediler. Tanesi 90 TL. <laughs> Söylesem mi bilemedim ama uygun yani. Görünce istediler, biz de aldık. Bu şekilde azdır oğlum. Şöyle bacakları falan oynuyor. Kolları falan oynuyor. Kafası çok az.
Anne bak benim kafam bayağı oynuyor.
Şöyle ışıkları falan yanıyor.
Anne benim kafam bayağı oynuyor.
Bakayım. Sen gene o kadar oynatma, ne olur ne olmaz. Batman de bu şekilde. Onun kırmızı yanıyor arkadaşlar.
Ege versene.
Dur bir dakika.
Bak abi.
Ver bakayım.
Böyle. <laughs> Hadi alın siz şimdi kenara geçin. Oynayın, içeri gidebilirsiniz. Ben videonun devamını. Evet, videonun ikinci kısmına geçtim arkadaşlar. Mete ile Ege'yi yolladım. Sizlere daha rahat göstermek için. Kendime aldığım ürünü göstereyim sizlere. Aslında almayacaktım ben kendime. Ama görünce dayanamadım. Eşim sağ olsun. <laughs> O da alabilirsin dedi. Şöyle bir şey aldım. Gömlek tarzı. Benim çok hoşuma gitti. Yani bunların üstüne, etek üstüne, triko elbise üstüne her şeyle olur. Gerçekten çok güzel, çok şık ve kalın yani. Şu etiketi şöyle elimde tutayım. Kalın. Gayet güzel bir parça aldığımı düşünüyorum. Bununla da kombinlerim gösteririm size de. Merak ederseniz eğer yorumlara yazarsanız kombin videosu çekeriz size. Şöyle güzel bir gömlek gibi bir şey. <laughs> Gömlek ceket. Bu arada biraz rahatsızım. Sesim biraz değişik çıkabilir. Lütfen kusuruma bakmayın. Sonra Şöyle Mete ile Ege'ye şunu şöyle çekeyim. Şöyle çok tatlış bir kot pantolon aldık. Şu etiketler görünsün istemiyorum arkadaşlar. Şu şekilde modeli. Şu cep detayına bayıldım. Şöyle. Paça kısmı şu şekilde lastikli. Gerçekten çok güzel. Likralı bir ürün zaten. Kışın da giyerler, yazın da giyerler. Malı çünkü öyle aşırı kalın değil, aşırı ince de değil. Normal bir kot pantolon şeyi ideal yani. Yorumlara yazarsanız nereden aldığımı beğendiyseniz eğer, beğendiğiniz ürünler olursa sizlere hem kombin videosu çocuklarla çekerim hem de nereden aldıklarımı söylerim. Yani böyle iki tane aldım. Yani birine ne alıyorsam diğerine de almak zorundayım. <laughs> O yüzden abi kardeş takım giydiriyorum. Aralarında bir yaş olduğu için ikiz gibi büyüyorlar bir nevi. Şimdi bir de şöyle bir takım aldım. Daha yeni geldim eve arkadaşlar. Üstüm bile değişmedim. O yüzden etiketleri falan hep duruyor. Şu altı pijaması şu şekilde. Böyle. Bunu Ege'ye diye aldık. Bu sefer ayrı aldım. Şöyle dino şekli. Gayet güzel. Çok kalın değil. Yani böyle ana sınıfına gidiyorlar zaten. Ana sınıfında bilir annelerim. Bu tarz kıyafetler çok çok iyi oluyor. O yüzden okulda giydirmek için aldım. Mete'ye de bunu aldım. Şu etiketleri yine içine idare edelim. Şöyle. Mete'ninkisi de bu tarz bir şey aldık. Şöyle. Gayet tatlı olduğunu düşünüyorum. Bu sefer ikisini aynı almadım. Normalde aynı alıyorum arkadaşlar. Bu sefer beden bulamadım. Birine bulduysam diğerinin bedeni yok. O yüzden bu sefer farklı aldım. Genelde ya aynı alıyordum aynı renk ya da aynı alıyordum farklı rengine. Ama bu sefer böyle ayrı ayrı almayı tercih ettim. Son olarak da <laughs> suluk aldık. Ege'nin suluğu kırılmıştı. Yani yeni bir suluk lazım. Biliyorsunuz pazartesi okullar açılıyor ve okula yollayacağım. Ege'yi almışken Mete'nin vardı ama o da istedi. Kıramadık. Ege'yi almışken Mete'ye de aldık. Ege'ye Kral Şakirli. Mete'ye de şöyle bir şey aldık. Aslında aynı alacaktık.
Yani ama aynı sonra dedik almayalım, karıştırırlar şey olmasın diye, okuma yazma bilmedikleri için. Biri de bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Böyle. Minik bir alışveriş yaptık. Eğer beğendiğiniz ürünler varsa fiyat ya da şeyleri nereden aldığımızı merak ediyorsanız ki görünüyor aslında. <laughs> Daha detaylı bir şeyleri merak ederseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Ben isterseniz hatta kombin videosu falan çeker atarız. İstiyorsanız, merak ederseniz, istemezseniz gerek yok. <laughs> Neyi neleri merak ederseniz yorumlarda belirtmeniz yeterli. Bu akşam bu kadar. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.